Firmamız 1973 yılında Kayseri'de kurulduktan sonra 50 yıldır elektrikli ev aletleri pişirici grubunda imalat, üretim yapmaktayız.
Workcube almamdaki en büyük avantaj ara yazılımlardan kurtulmak. Yani bir sürü ilave yazılım yaptırıp da farklı program kullanmak yerine bir programda hepsini kullanmak.
105'e yakın ülkeye ihracat yapan bir firmayız. Dolayısıyla Workcube'ün de bu noktada bize katkıları oldukça fazla olmuştur.
Ne olmuş oluyor? Tek bir platform üzerinde aslında diğer departmanlarla her bir sipariş için tek tek muhatap olmadan herkes platform üzerinde eğer ilgili clause kapanmışsa o onayını verip sipariş üretime aktarabiliyoruz. Dolayısıyla bu bizim için bir zaman tasarrufu sağlıyor.
Workcube, CPQ programından aldığı datayı bizim belirlediğimiz yordamlarla kendine has bir reçete haline getiriyor. Bu reçetede ürün girişinden çıkışına kadar olan bütün süreçler belirlenmiş bir haritalarda ilerlemekte. MES sistemimizi pilot bölge olarak preshanemizde uyguladık. 60 makinede şu anda anlık veri almamıza Workcube bize sağlıyor. Hangi makinede, hangi işçi, hangi ürünü ne kadar sürede üretebiliyor, fire oranlarını, hata oranlarını ve verimlilik oranlarını Workcube sayesinde biz anlık olarak bu 60 makineden temin edebiliyoruz.
O kadar da kolay bir yöntem ki istediğiniz bilgiye çabuk da ulaşabiliyorsunuz. Ben bir ekibimdeki arkadaşa bilgilere ulaşmasını istediğim zaman kesinlikle bana anında cevap verebilecek düzeyde bir program.
Bu sefer bana mesaj geliyor. Şu firma fiyat teklifini tamamladı. Ben bunu açıyorum, bakıyorum 10 TL vermiş. Diğer firmaya bakıyorum 12 TL vermiş. Ben diyorum ki 10 TL'yi kabul ediyorum. Direkt tek bir tuşla yine basıyorum bunu. Sipariş formunu gönder diyorum. Direkt siparişi oluşturup gönderiyor bu sefer.
Ödül Madeni Eşya, Workcube'ün sadece modüler bazdaki kolaylıkları değil, bütünleşik ve süreç kurgusunu sonuna kadar kullandı. Yani Workcube'ün etinden, sütünden faydalanmaya çalışan bizim örnek projelerimizden birisi oldu.
Biz zaten ihracatçıyız. Biz ülkemize dolar getirmemiz gerekiyor. Onun için Workcube'ün yerli ve milli oluşu bize bir konuda ekiple beraber cezbetmiş oldu. Bunu da söylemekten çok gururluyum. İş yerimizin tamamında A'dan Z'ye tek bir programla, sınırsız kullanıcıyla, birden fazla firmamız olduğu için her birini aynı şekilde rahatlıkla kullanmamız, firma açıp kapatmamız, dönemlerin açılıp kapatılması, arayüzünün kullanımının kolay olması, bunların hepsi bizim için bir avantajdı.